Bugün ne bileyim oğlum, yataktan kaldırdın beni, videoya getirdin.
Bugün ne yapıyoruz Rıdvan abi? Abi önüne gelen herkes, futbolla ilgisi olmayan herkes futbol takımı kurmuş. Ben de dedim ki futbol kanalı burada, biz niye kurmuyoruz dedim ve bugün futbol takımı kuruyoruz.
Sen benim meslektaşlarıma niye ağır bir diss atarak videoya başlatıyorsun?
Abi ama öyle olması gerekiyor.
Hayır, saçma.
Yani biz onların rakibi olduğumuz için böyle...
Kavga değil, kavga istemiyorum.
Ben hırçın kavgalı bir mücadele istiyorum ya bu sosyal medya liginde.
Sektördeki kavgayı bitirin arkadaşlar. İnanın bir cacık olmuyor. Neyse hadi kulübümüzü kuralım.
Evet, kulübümüzü kuruyoruz arkadaşlar. Uzun lafın kısası Mustospor arkadaşlar. Mustospor'u kuruyoruz. Teknik direktörümüz burada Rıdvan abi. Jose Mourinho'nun küçük hali arkadaşlar. Transferlerimizi yapacağız. Formalarımızı çıkartacağız. Bu arada formalar şu an baskıda. Ben gidip birazdan onunla ilgileneceğim. Evet, çok uzatmadan başlamak istiyorum abi. Bugün transferlerimizi yapıp antrenmanımızı yapacağız ve bir sonraki bölümde ne olacak? Bir rakip gelecek ve maç yapacağız. Evet, başlayalım çok uzatmadan transferlerimize. Şöyle kulüp binamıza geçelim mi abi?
Lütfen geçelim.
Gel abi. Şöyle beraber geçelim. Evet, kulüp binasına gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mustospor'un formalarını bastırmaya Slam Textil'e geldik. İlk formalarımız çıkıyor. Gerçekten çok heyecanlıyım. Gelin bakalım formalar basılmış mı? Ne düşünüyorsun Mustospor hakkında?
Mustospor gelecek sene Süper Lig'de görmek istiyorsun.
<laughs> Evet, ben de istiyorum.
<laughs>
Abi çok iyi oluyor formalarımız yalnız. Logomuz nerede? Bak logomuz burada. Basın. Çek dediğinde çekin. Arkadaşlar formamız hazır. Şöyle bir deneyeceğim. Bence efsane oldu formaya. Baksana şuna, logoya mogoya. Nasıl oldu ama? Bence çok iyi. Antrenman formalarımız çıktı arkadaşlar. Eline sağlık İbrahim abi. Gerçekten çok beğendim. Artık takımımıza Süper Lig yolunda başarılar diliyorum. İlk biz hangi ligden başlayacağız şimdi? Sosyal Medya Ligi'nden değil mi?
Aynen, sosyal medya, sonra halı saha, sonra ikinci amatör, birinci amatör, süper amatör, bala gideceğiz. Oradan üçüncü lig, ikinci lig,
Hedefimiz Süper Lig arkadaşlar.
Süper Lig.
Rıdvan abimiz başımızda teknik direktör olduğu sürece küçük Mourinho her şeyi yaparız arkadaşlar. Allah yavaş gir abi.
Hadi bakalım.
Hocam sizi böyle alalım. Evet, transferlerimiz burada hocam. Görüyorsunuz. Evet abi, kulübümüzün ofisi bura. Gel seni yerine alayım ben şöyle. Patron koltuğunda eğer bir terslik olmazsa, sözleşme feshi falan bize yanlış yapmazsan teknik direktörümüz sensin, burada sen oturuyorsun. Eğer yok başka takımla sözleşme imzaladım, yok o spora gittim bu spora gittim dersen bozuşuruz abi. Yavaştan transferlerimizi alalım bak. Çok güzel takım kuracağız. Sen futbolcudan anlıyorsun. Geçen videodan anladım. Böyle süz abi, kaleciye bak, orta sahamıza bak. Çok güzel bir takım kuracağız. Kimseye mahcup olmamamız lazım. Yavaştan alalım futbolcuları.
Kesinlikle alalım buradalarsa.
Evet, ilk futbolcumuzu alalım.
Selamünaleyküm.
Oo, İbrahim abi gelmiş. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Başkanım nasılsınız?
İbrahim'cim hoş geldin, buyur otur.
Takım kuracağız dedin. İyi futbolcular çağır dedin. İlk İbrahim abiyi çağırdım.
Vallahi.
İbrahim abi geçmişinde profesyonel oynamış bir adam. Takımı taşıyacağını düşünüyorum yani. Ne diyorsun?
Var mı öyle şeyler ya? Profesyonel oldu mu?
Var. Oldu.
Hoca.
Milli olamadı ama profesyonel oldu abi.
İbrahim Hoca beni şaşırtıyorsun ya.
Özelliklerini falan da soralım. Özelliğin ne abi? Hangi mevkide oynuyorsun?
99.
<laughs>
99 model mi?
<laughs> Özelliklerim 99 hepsi.
Ha şey, bu kartlarda yazar.
Aynen. Ben abi buraya kötü futbolcu getirmem.
Sana güveniyorum.
İbrahim abi haftalık 500 TL çalışır mısın? Maç başı 500 lira artı mangal.
Artı yemek.
Mangala da Götürek abi.
Kola.
Artı belediye akbil istiyorum.
Tamam, bir de belediye akbili vereceğiz.
<laughs>
Anlaştık o zaman. Evet, ilk transferimizi yaptık, hayırlı olsun.
İnşallah iki tarafa da hayırlı olur.
Görüşürüz İbrahim abi. Sıradakini de gönderirsen transferimizi mutlu oluruz. Görüşmek üzere, bay bay.
Öncelikle bugün para vereceğiz diye çağırdılar. 500 TL vereceğiz. <laughs>
Bir sonraki futbolcu. Evet, hoş geldin.
Başkanım, hoş bulduk.
Evet Rıdvan abi, kaleci transferinde nokta atışını yaptım. Recep, sarışın Neuer'e de benziyor, mavi gözlü bak.
Kaleci.
Yani tipi benziyor diye hiç görmedim ben maçlarını falan. Tipi benziyor diye muhtemelen o da iyi kalecidir diye düşündüm. Neuer'e benziyor.
İngiltere'den geliyorum.
Evet,
Hocam, evet.
İngiltere'den geldi.
doğru. Atletico Mardin'de oynuyordu bu arada. Biz buraya getirdik.
Kasımpaşa altyapısından çıkmayım.
Kasımpaşalısın ha, vay be. İsmi Recep olup da Kasımpaşa'da oynamayan var mı birader? <laughs> Kaleci dedik.
Evet.
Recep'e güveniyor musun? Sen şimdi sen buldun.
Abi yani güvenmiyorum. Yani şöyle biraz fazlası var, camış gibi kilo almış, kalksana bayağı. Özelliklerin nelerdir? Kanatların falan var mesela, uçabiliyor musun?
Güzel uçarım.
Tamam.
Topu güzel dikerim, atarım. Yaparım.
Degajın da iyi.
Degajım da iyi.
Oğlum bu adam bu kiloyla uçabilecek mi ya?
Abi kilo verdireceğiz. Daha ligin başlamasına var. Çok sık antrenmanlar yapacağız. Seni kaç kilosun?
89.
70 kilo olarak maça çıkaracağım.
E zaten çok da yokmuş kilo.
Ben yapacağım. Teknik direktörüm de sensin.
Tamam sen yaparsın.
Onay veriyor musun Recep'e? Transfer edelim mi?
Ben adını yazdım bile adamın.
Yazdın mı? Ha tamam o zaman.
He, hayırlı olsun.
Forman nerede senin?
Evet, transfer ücretini konuş.
Evet, normalde piyasa ne biliyor musun? Maç başı 500 TL İbrahim abiye verdik. O bizim yıldız futbolcumuz. Sana haftalık 250 vereyim.
Yok başkanım.
Üstüne bir de mangal.
Nasıl kabul ederim?
Akbil de vereceğiz.
Tamam başkanım. Hayırlı olsun.
Tamamdır, hayırlı olsun. İkinci transferimiz. Hayırlı olsun.
Kardeş hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, git aşağı gel.
Hayırlı olsun.
Evet, bir yıldız transfer daha geldi. Gel. Boyga İrfan.
Selamünaleyküm.
Boyga İrfan bu işi yapar.
Rıdvan Bey.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Tanıyamadım. Bu arkadaş çıkaramadım ben.
Baş.
Kulüp başkanımız Mustafa.
Çık dışarı. Abi atın dışarı. Abi gelin bunu dışarı çıkarın.
Genelde başkanları tanımazlar zaten.
Abi sinir oldum ya.
Çay kimin?
Ne kadar ukala bir futbolcu, baksana çay may içiyor.
Ya başkanım.
Quaresma mısın oğlum sen?
316 bin abonem var benim.
Quaresma mısın lan sen?
Başkan!
Bir YouTuber daha gelmiş, neyse. İsim Boyga İrfan. Boyga diye isim mi olur ya?
Boyga İrfan. Boyga eski Türk ismidir.
Eski Türk ismi. Abi Boyga İrfan'ın futbolla hiç bağlantısı yok.
Eski Türk meski Türk diyor mu? Antikomünist olmasın?
Abi Rıdvan Bey, şimdi benim futbolla pek bir alakam yok ama
Olabilir abi. Abi bunun tek bildiği şey ekmeğin arasına bir şeyler koyuyor ya videolarında falan.
yok.
Bir saniye oradan gelsin.
Şey mi, diş macunu falan mı koyuyor?
He, diş macun Allah cezanı vermesin, bak yine aklıma geldi.
Selamünaleyküm bakkal amca. Takipçim yazdı da ekmek arası çikolata yer misin dedi.
Hızlıyım abi. Benden hızlısı yok, tamam mı? Bu arkadaş benim hızımı iyi bilir, inkar edemez.
Abi özelliklerini ya sağ bek.
Dur dur.
Hız 99.
Ne, orta saha mı diyor?
Yok abi sağ bek.
Sağ bek mi?
Sağ bek. Sağda bir yerde oynuyor yani. Evet abi onu biz yapmıştık.
Başkanım bir şey soracağım ya.
Tabi abi.
Arkadaş niye şaka gözlüğüne benziyor?
<laughs> Taksana bir gözlüğünü.
Yo.
Lütfen takar mısın? Beyefendi bakın ben taktım, sen de takar mısın?
Abi gözlüklü futbolcu mu olur ya?
Ormanların uzun uzun yıllar önce ormanların derinliklerinde minik küçük Rıdvan Çınar.
<laughs> Ne diyor abi bu?
Belki
Şirin baba, Şirin baba.
eğer iyi bir çocuk olursan şirinleri görürsün. Kötü bir olursan şirinler sana gösterir.
Gösterin.
Dün beni mangala niye çağırdı biliyor musun? Pamuk Prenses ve Yediceleri çekiyorlar.
Niye?
Yer miyim amına koyayım? Yer miyim? Ya git.
Demezsin abi. Abi özellikleri hız 99.
Yazdım.
Top sürme 15.
Oğlum hız 99'da top sürme nasıl 15?
Abi top oynama, topa değmemiş hayatında.
Sürüyorum lan topu.
Allah Allah.
Sürüyor mu?
Çalım yok bende.
Çalım mı?
Toplarla aran yok mu yani?
Var işte.
Orta açabiliyor musun?
Sayın Başkan neler diyorlar.
<laughs> Ne diyor abi, ben çıkıp giderim bak.
Hadi hadi.
Abi beni tutmayın beni bak, vallahi dalarım bu adam ha.
Sen nereden gelmiştin?
Ben mi? Konya'dan. Konya Spor.
Hoş geldin kardeşim. Tamam.
Evet, daha önce Mevlana Spor'da oynamıştı abi.
Döne döne vuruyorduk toplara.
Şimdi buraya geldi.
<laughs>
<laughs> Döne döne vuruyor harbiden.
Oo, bütün ne kadar öyle dark mizah varsa bu videoda yaptığınız için teşekkür ediyorum.
Evet.
Rica ederiz.
Estağfurullah.
Bu kardeşiniz bir hafta sonra hapse girecek, haberiniz olsun.
Evet. Evet çıkabilirsin. Tamam ettik seni transfer.
Hani benim formam nerede?
Forma al.
Formasını versene.
Al hadi git kardeşim, çık kapı.
Aslanım bak.
Ya sen nasıl kulüp başkanısın? Aziz Yıldırım mısın?
Bak.
Abi vallahi sinirlendim ya.
Bak bak bana bak bana. Şu armaya saygın olması lazım, öyle atılmaz. Değil mi hocam?
Vallahi bravo.
Haddini bileceksin.
Yalaka bir futbolcu daha geldi.
Biz oyuncuyuz aslanım.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz Mert Hakan.
Hadi işimiz gücümüz var, gider misin? Allah Allah.
Pislik bulaşmış. Görüşürüz.
Mert Hakan görüşürüz.
Ne döktünüz lan buraya?
Lan gözlüğümü nereye götürüyorsun?
Evet.
Merhabalar.
Bir Recep abi daha geldi. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Kulübü Recep.
Bir
Sen kulübü Recep'lerle
Merhabalar.
transferimiz daha var. Ha?
dolduracaksın herhalde başkan.
Evet abi, kulüpte Recep olmak şart.
Başka Recep de mi var?
Evet, bir Recep daha var abi.
Vay arkadaşım ya.
Kalecimiz Recep.
Evet.
Süper.
Fit bir adam getirdim abi.
He valla.
Yani ilk defa fit bir futbolcu. İbrahim abi de biraz fit.
Güzel.
İsim Recep abi. Yaş kaç abi?
Evet. Recep Akbulut, 32 yaşındayım.
32 yaşında. İyi gençsin abi.
Evet.
Mevkin abi?
Forvet.
Forvet. Rıdvan abi ne diyorsun? Forvet'e benziyor mu abi?
Daha önce hangi kulüplerde oynamış?
Daha.
Mersin İdman Yurdu.
Ne?
Şöyle abi ayağa kalkarsan senin fiziğini görelim.
Geçerli bir neden. Geçerli bir neden.
Bir süz abi nasıl? Bacak kasları falan iyi abi.
Maşallah.
Bat falan takmış bak.
Ya siz golü bana bırakın. Gerisini düşünmeyin.
Gol sende abi değil mi?
Gol bende. Aynen. Bana topu atın, gerisini düşünmeyin.
Evet yani fizik yerinde. Bir kol kası verir misin abi? Süper, süper.
Bu adam Mersin'de oynamış.
Evet abi.
Mersin'de zaten ulaşım kartı vardır. Buna ulaşım kartı vermeyelim.
Tamam.
Direkt parayı verelim.
Abi ulaşım sorunun var mı? Araban falan var.
Yok, ulaşım sorunum yok. Araba var.
Araba var mı? Araba da var. Tam takım otobüsünde bulduk. Anlaştık abi. Takım otobüsünde Recep abiye kilitledik.
Oğlum takım
<laughs>
Ne oluyor ya? Nasıl iş bu? <laughs>
<laughs> Eğri çamdan almayacak mıydık takım otobüsünü? Hayır.
Hayırlı olsun, anlaştık mı?
Benden yana hayırlı olsun. Siz anlaştınız.
Sen kabul ediyorsan sorun yok.
Tamam.
Ben fiyat konuşmaya geçiyorum şöyle.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Abi normalde 500 veriyorsun.
Neye 500?
Haftalık 500 abi.
Hafta 500.
Maç başı 500 artı bir de mangala götürüyoruz.
Tamam.
Sana 550 veriyorum. Olmaz mı? Kurtarmaz mı? Bir de spor salonu.
Kurtarmaz biz. Spor salonu artı 1000.
1000. Rıdvan abi bütçemiz uyuyor mu 1000 lira?
Bütün kazanımlar benim üzerimden olacak. Gol atan ben olacağım yani.
Var ya, paramız var.
Para varsa 2 yapalım.
Kasaya baktım, para var.
Var mı abi? Ceplerimiz dipsiz değil. 600 TL veriyorum artı gol başı 50 TL. Yani takımımızı da düşünmemiz lazım.
1000 artı gol 1000 artı gol başı 100.
Yok abi. 600 artı gol başı 100.
Ya kazandığımızda alacağımız primleri düşün ya.
Galibiyet bonusu da 200 lira.
Galibiyet 200.
Gol başı 100.
Haftalık 1000, gol başı 100.
Abi olmaz.
Vallahi başkan orada kulüpte konuşsun, ben hocayım ben.
Bu olmaz yani, kulübün gidişatını düşünüyorum.
Başkan sen bana bırak işi, gerisini düşünme.
Abi şimdi kulübümüzün geliri yok maalesef. O yüzden
<laughs> Tamam, 750 maç başı. Tamam mı?
tamam.
Galibiyet 200, gol başı 100. Çıkartacağız bu takımı yukarıya.
Tamam, 650 lira artı dediğin bonuslar.
Bana güvenin bir ya.
Arkadaşlar Recep abi de transfer ettik.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Hayırlı olsun abi. Bir sonrakini gönderirsen çok mutlu olurum. Sıradaki gelsin.
Come here sir.
Oo, Volkan geldi. Evet, takımımızın en genç transferi abi.
Allah Allah.
Volkan hoş geldin kanki. Otur şöyle. Ben başkanım, hoca burada.
Volkancığım. Hocam.
Evet, yanlışlık olmasın.
Volkancığım soyadın ne?
Keleşoğlu hocam.
Keleşoğlu.
Evet, AK-47 abi yazanlar parantez içinde.
AK-47 oğlu falan mı?
<laughs>
Hangi mevki Volkan'cığım?
Stoper hocam.
Stoper tamam.
Vallahi ihtiyacımız vardı.
İhtiyacımız vardı. Yazdın mı abi stoperimizi?
Ben Volkan'ı başka bir videoda da izledim sanki ama kim nereden hatırlıyorum?
Evet, bir videoda daha oynadı evet Volkan.
Ben göz var.
Evet, unutmuyor Rıdvan abi gördüğünü.
Daha önce herhangi bir kulüpte oynadın mı?
Yanındakini.
Beşiktaş'ta oynadım hocam.
Beşiktaş'ta oynadın. Abi.
Ben kulübü kapatıyorum, Beşiktaş'a gidiyorum.
Şampiyon olduk abi. Abi şampiyon olduk abi, geldiler abi. Evet Volkan, yaş kaç?
16.
Nasıl ya?
16.
Kalk lan ya.
Kalk bakayım ayağa.
Nasıl 16'sın sen ya?
Rıdvan abiyle yan yana durun bakayım bir.
Hayır, bir de seninle yan yana dursun başkan. Sen 20'sin. Sen 20'sin.
Ne yedirdiler sana? Kardeşlerin rızkını falan mı yedin?
Otur otur.
Herkesinkini yedim.
Otur, sülalenin rızkını yedim.
Herkesinkini yemiş. Evet güzel. Bak top burada. İkili mücadeleye çıkacaksınız.
Kafayı yukarıya vurmasın.
Bir daha. Güzel, sağlam. Okey, alırız abi, ben onaylıyorum.
Ben aldım tamam, çocuğa istediği para yok.
Okul masraflarını biz karşılıyoruz. Artı haftalık 100 lira. Kabul mü?
Haftalık 100 lira.
Lan Pepe Beşiktaş'taydı, 200 lira alıyordu haftalık.
Hangi Pepe?
Ben 150 alayım o zaman.
Tamam.
Bizim Pepe mi?
Pepe şey Real Madrid'den transfer ettik ya Beşiktaş'a.
Allah Allah. Volkan'cığım görüşürüz.
Evet, 150'ye anlaştık, artı öğrencidir abi, bak birinde verek mi?
Okul masrafı.
Öğrencidir.
He, ben belediyeyle konuşur hallederim onu.
Tamam.
Tamamdır hocam.
Hayırlı olsun, görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz başkanım.
Abi daha transferlerimi yapacağız. Bunlar asıl transferlerimiz.
Ha.
Zaten altyapıdan benim seçtiğim futbolcular var. Onlar da gelecek ilk maçımıza.
He, geçen hafta ben nasıl liste yapmıştım sana anlat.
Evet, çok güzel. Altyapıdaki futbolcularımız da arkadaşlar Scout ekipleri tarafından izleniyor ve gelecekler. Başarıyla tamamladık. Şu aşağı inelim bir kulüp binası önünde futbolcularımıza bir motivasyon şeyi verelim, olur mu abi?
Tamam. Olur hocam, size alalım şöyle.
Yalakalık yapma, yalakalık yapma bak. Yukarıda da yalakalık yaptın. Abi bunun sözleşmesini feshedelim ya.
Ben bunu bıçaklarım. Ben bunu bıçaklarım.
Adamla daha yeni imzaladık sözleşmeyi, feshedemeyiz ki.
Evet abi, takımımızın %70'i burada. Geri kalanlar da altyapıdan çıkacak. Kalecimiz burada. Biraz kilo verecek. Yazdın değil mi abi notlara?
Yazdım yazdım.
Evet.
Recep'e yeni bir şey böyle spor şeyi.
Aynen öyle. Boyka İrfan burada, biraz karakter dersi verilecek bunlara. Sıkıntı yok.
Mustafa kulüpte iki tane şey Recep var.
Evet efendim abi. Evet.
Bundan sonra birinin adı Recep Kemal olsun.
Evet, bunun adı Recep Kemal olsun abi.
Biri atan biri tutan.
Tamam.
Evet, biri atan biri tutan.
Tamam hadi bakalım inşallah.
Gol
Çok iyiydi. Kulüp binasına yeni kurallar getirdim. Kapalı alanda sakız çiğnemek yasak.
İlk antrenmanımız yarın 9'da herkes testlerde oluyor. Görüşmek üzere İbrahim abi, kendine iyi bak. Sağdan git abi, belki para bulursun. Arkadaşlar teknik direktörümüz kötü bir durumda şu anda. Teknik direktörümüz salıncakta sallanıyor arkadaşlar.
Hayır oğlum, mentalimi topluyorum manyak. Öyle bir şey yok.
Güzel
Selamünaleyküm reis.
Hadi.
terapi abi.
Ne yapıyorsun canım?
Reisim. Reisim.
Baba. Kaçtım paşalı.
Abi tribün liderimiz bak.
Oğlum daha iyisini bulamazsın.
Kasım sım sım Kasım Paşa oley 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 oley. Mustafa Spor olarak hiçbir masraftan kaçınmıyor.
Masraftan kaçınmak yok.
Mustafa Bey sağ olsun bütün tribünün hakkını veriyor, yemeğini yediriyor. Alıyor, alıyor.
Evet, ayakkabısını da alıyoruz bakın arkadaşlar.
Evet.
Baştan aşağı.
Şöyle.
Sen beni transfer ettikten sonra Fenerbahçe şartları eşitleyelim diye Mourinho ile anlaştı bugün. Mourinho'ya Allah merhamet etsin çünkü ben etmeyeceğim. Mustafa Spor geliyor. Geliyor. Tesislere doğru gidiyoruz. Merhaba, ben ismim İbrahim Mustafa bu.
Öncelikle çok disiplinsiz bir takım. Böyle takım olmaz. Yani öncelikle başkan ve teknik direktörün biraz kendilerine çeki düzen vermesi gerekiyor. Teknik direktör orada gitmiş sallanıyor. Başkan onu sallıyor. Ben anlamadım nasıl bir kulüp.
Bak abi, takım için huni aldım. Paraya kıydım.
Bizde de var zaten hunimiz de var. Takımın hunisi var.
Vallahi var mı?
Var. Takımın hunileri var.
Boşuna masraf ettik. Çocuklar bunu geri iade edin.
Ne oldu başkanım? Ne oldu? Uzun saçlarını yedin, ne oldu?
Başkan burada.
Başkanım, taraftar tribün lideri Erkan'ı nasıl buldunuz?
Erkan Bey merhaba. Hayırlı olsun.
Merhabalar. Sağ olun.
Kombine mombine yok, onu unut.
Kombine başkanım, kasa kasa şeyler, sözler vardı.
Kasa kasa geliyor geliyor.
He.
Başkanınız burada oğlum, ben hocayım, beni karıştırmayın.
Mustafa başkanımdan ben bir talebim olacak arkadaşlar. Yani Mustafa başkanım o kadar hani takımına tribünlük taraftarlık yapıyoruz. Bizi bir görün abi, çoluklar çocuklar aç yani ha, kurban olayım. Buradan YouTube'daki tüm takımlara sesleniyorum. Arkadaşlar zirve tek kişiliktir. Kartallar yüksekten uçar. Bizim olduğumuz yerde siz bir işsiniz.
Şenol Güneş der ki güneş yalnızdır ışık saçar, kargalar sürüyle kartal yalnız uçar arkadaşlar. Niye bunu söyledim bilmiyorum ama uçacağız.
Mustafa Başkanımızdan Allah razı olsun. Çok iyi. Bak üstümüzü başımızı giydirdi.
Allah razı olsun abi.
<laughs> Belediye olarak bizi giydirdi.
Aşağıya açıkta değiliz.
Teşekkür ediyoruz.
Bu ne lan?
Allah razı olsun. Açız ama açıkta değiliz.
Abi ucuz krampon vermişsiniz adama. Bu nasıl bir sponsorluktur?
Ucuz vs pahalı.
Bu benim 5 yıllık
Kramponum.
Adama şort almamışız daha.
Bu benim 5 yıllık kramponum.
Böyle antrenmana giremezsin. Çık dışarı. Çık dışarı, gözüm görmesin sen. Zaten gıcık almıştım senden
Zaten 10
Hocam
transfer yapalım.
dakikamız var. 10 dakika sonra çıkacağız sağ.
baksırım da yok.
Çık dışarı, şaka gözlü sen.
Abi ne Ne olduğunu bilmiyorum.
Hocam baksırım da yok yani sen bilirsin, sıkıntı yok.
Şampiyonluk için geldik. Kadro sağlama benziyor. Tekniklerimizi göreceksin herhalde. Biz o yüzden buraya topladın.
İbrahim abi.
Ben...
Abi asıl kalecimiz yok. İdareten bir kaleci getirdik. Bizim kaleci hasta olmuş, hastanede yatıyor.
Tamam.
Zayıflayacağım derken sakatlanmış. Kaleci bize lazım. Lütfen elini kolunu bacağını kırma adamın. Haydi İbrahim abi, takımımızın yıldız futbolcusu geliyor. Tek güvendiğimiz adam. Oo. İşte benim transferim. Ne oldu abi? Abi dur, daha bonservisini yeni aldık.
Sakatlandım yeter. Yeter bu kadar. Beni çıkartın yeter.
Mükemmel yetenek.
İyi izle bak, öğren.
Boyga İrfan geliyor arkadaşlar. Ekmek arası Boyga.
Böyle yan yan mı gidecek?
Ya <laughs> sen dik dik.
Yani evet Boyga geldi. Boyga. Kesin şampiyon Allah.
Kör gözünü.
Burayı al. Buraya bizi al.
Lige başlamadan kupa gitti.
Evet, lige başlamadan yani sonu belli oldu.
Sol ayak ama da. Sol ayak fena vurdum, 90'a gidiyordu da işte.
Evet, Recep abi geliyor, golcümüz. Müzik.
Adam harbi vuruyor dayı ya. Allah'ını severim. Bu takımda herhalde bizi bu şampiyon yapacak. Diğerlerine bıçak.
Top patladı abi, paramız yok. Topları niye patlatıyorsun? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere takımda envanter eksikliği var. Bir sponsor arıyoruz. Eğer sponsor olmak isteyen varsa bize ulaşabilir. Adamın kramponu yok, görüyorsun. Şortu yok da.
5 yıllık rampon abi.
Yazın 50 derecede eşortmanla geziyor adam.
Abi 5 milyon almış ha. <laughs> Ne öyle bir 15 milyar vermeye. Kardeşim ağzımın içine girme. Bak spor yapacağım birazdan sana ağzım. Hazır.
Abi konsantrasyonunu bozmayın bu adamın ya. Allah! Çekirge gibi zıplıyor. Misket taktiği bilmiyorum. Yap sevincini, yap yap. Mustaspor'un gururu. Özel bir konuşma yapacağız. Hocam takımı gördük.
Sayın Başkan.
Evet, yani başkan olarak elimden gelen buydu.
Valla daha iyisi olmazdı.
Yapacak bir şey yok. Bu takımı geliştirmen lazım hocam.
Valla benim kulübüm iyi ya. Benim sıkıntı yok.
Emin misin? Kaleye çekilen yaklaşık 20 şut var.
20 şutun kaç gol oldu?
3'ü gol oldu abi.
Nasıl ya?
Kaleyi tutan da 4 gol var.
Kalede problem vardır o.
Değil mi? Kale küçük. Çözeceğiz. Bir sonraki antrenman şeylerini sen kur, başlayalım.
Halledeceğiz. Büyük de yapalım.
Şut! Güzel. Ben de.
İşte.
Hoca ne oldu bu Mustafa?
Hocam maçta böyle olmayacak ama. Maçta hem başkanım hem futbolcuyum.
Vallahi inşallah olmaz.
Kafam rahat değil yani. Hocam toplarla aram nasıl?
Seninle geçinebiliyorum. Başkan.
Oo! Recep abinin arkadaşlar gözlerde sıkıntı var. Ben de dedim ki gözlükle futbol oynama. Ondan dolayı böyle. Kaleyi karıştırdı sahada falan sandı.
Düşmana ne diyeceğiz? <laughs> Bu nasıl top?
Hayır, topun buluştuğu adamda da sıkıntı var.
Komutanım.
Evet arkadaşlar çok iyi bir takım kurduğumu düşünüyorum. Barcelona'ya falan da meydan okuyorum bu takımla. Rıdvan abi gönder. Çok iyi. Allah belanı vermesin.
Oğlum bunu inşaattan mı buldunuz ya? Bir şeyler söyle takım.
Takımımızın genç yeteneği Volkan.
Bir tek ondan umudumuz var galiba.
Kesinlikle. Bu gol medeniyetten geri kalan tüm toplumlar için gelsin. Hadi Volkan.
İrfan sizin akrabalardan bahsediyor. Nazar ettin.
Hocamlar hala geri kalacak.
Nazar ettin.
Hocam işinize karışmak gibi olmasın, bir gelir misiniz? İlk önce bizim futbolcularımıza kalenin ne olduğunu, kaleye gol atmaları gerektiğini, topu kaleye sokmaları gerektiğini öğretmemiz lazım. Ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle önce top nedir?
Yani işine karışmak gibi olmasın, yanlış anlama sakın beni.
Şimdi sen başkansın, şimdi kulübün başkanısın.
Evet.
Giren çıkan sana hoca.
Aynen, giren çıkan bana.
Tamam mı?
Kara mizah geldi aklıma.
He.
Mustafa az.
<laughs>
Yok abi boş. Hocam bu top <laughs> elimde.
Çok mu komik? Adi köpek.
Ayakkabım yırtılmış.
Tamam, güzel bir yorum bu. Evet.
Sponsor arıyoruz.
Sponsor arıyoruz.
Bir daha, bir daha.
Evet kardeşim, sen ne düşünüyorsun?
<laughs> Dur dur be, açıklayamadım. Be sadece ayakkabım eskimiş dedim, yırtılmamış bu arada.
Allah rızası için sponsor.
Takımım iyi gidiyor şu an. En azından kümede kalırız. Ama bu takımın yenemeyeceği de bu spor kulüpleri yok. Böyle çat spor, çok spor yok yani, biz yeneceğiz. Rakip aranıyor, kendini rakip olarak gören. Gelsin ya da adres versin, biz gidelim.
Hocam ne zaman para kazanırız?
Söyle canım. En kısa zamanda bir aya kadar olacak.
Vallahi bir aya kadar
Takımın para kazanması açılacak
Vallahi ya be.
batmazsak.
lige girecek.
<laughs>
Icardi geçen Icardi'nin menajeri mail atmış sizin takımda oynamak istiyorum falan diye.
<laughs> Para. Ne diye? Icardi mi? Icardi'yi alamayız abi vallahi.
Ya.
Olmuyor.
Kusura bakmasın, Icardi alamayız.
Eğlenmedik. Olarak yorum yapmak istiyorum.
Ben Necip Uysal almak isterdim ya.
Necip Uysal'ı ben de isterim. Necip Uysal bu videoyu izliyorsan lütfen Mustaspor'a gelir misin?
Ya beni 40 yaşında adam buraya kaldırıp getirdiler. Mangal sözü verdiler. Maçtan önce ekmek arası sözü verdiler antrenmandan önce. Kulüp binasında hiçbir şey yok. Daha yeni açıldı kulüp herhalde. Sıfır. Arkadaşlar biz aynen sular da yok.
Sular bile kesik abi.
Böyle kulüp olmaz arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Ben buradan tüm yetkililere sesleniyorum.
Nankör.
Gereken yapılsın neyse. Bak teknik direktör kaçıyor. Bir çek. <laughs>
Kaçmıyorum oğlum, üstümü düzeltmeye gittim ya. Ne alakası var?
Yazık ya yazık, bu adamın kalbi var ya.
Yazık yo. 100 kilo şeker hastası bir adam ben.
Arkadaşlar şimdi ya bana dediler işte gel cezaevinden çıktın tribüne liderlik yap falan ama takımlı olacağını düşünmüyorum. Bilmiyorum hani ben burada biraz Boyga İrfan ve Mustafa'dan bir takım sıkıntılar seziyorum. Bu adamlarla olmaz gibi geliyor. Ama yine de takıma biz canımızı koyduk, açlığımızı koyduk. Oruç tutuyormuş gibi görüyoruz kendimizi. Aç da kalsak, susuz da kalsak Mustaspor. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Adam olun lan.